Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Çok güzel bir videoyla yine sizlerleyiz. Hande Erçel ve Kerem Bürsin'den yine şahane görüntülerimiz gelmiş oldu. Evet arkadaşlar, sizler için mükemmel paylaşımlar yapıyoruz. Hande Erçel ve Kerem Bürsin çiftinin birliktelik görüntüleri yine herkesi hayran bırakıyor. Mükemmel görüntüsüyle, her zamanki gibi hoş haliyle, bambaşka görüntülerle ekranlara gelmiş olan mükemmel oyuncularımızın esrarengiz birliktelik karelerini sizler için paylaşıyoruz. Daha da muhteşem görüntülerimiz yine gözleri kamaştıracak. Evet arkadaşlar, sizler için daha güzel paylaşımlar yapacağız. Bunun için kanalımı takipte kalmayı unutmayın. Hoşça kalın arkadaşlar, sağlıcakla kalın. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Like'larınızı ve yorumlarınızı bekliyorum. HanKer çiftine özel daha güzel paylaşımlarımız olacak.